Videoma hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün oyun oynayacağız. Evet, bantlı <laughs> kırdık yanlışlıkla. Gizli ama. Arkadaşlar, dediğim gibi benim operadan oynadığım bir oyun var. Daha önce de galiba söylemiştim. Onu oynayacağım yine. Tam şöyle şu gidiyor. Ama yanlış tuşa basıyorum. Kırıl. Kırıl. Hoppa, gülüyorum bak. Nasıl numara ama. Kanka miyaving. Miyaving. Geldim.
Ben açarım Ronya.
Yengem geldi. Bir şey, siz devam edin ya. Müzik koyarım belki buraya. Dururu. Böyle yaparsam. Şunu koydum. Ah. O diyeyim artık. Aşkım, ne haber? Ne haber aşkım? Piu. Oo, bir dakika, orada bir kedim var. Ne haber aşkım? Piu. Ne haber aşkım? Piu. Ne haber aşkım? Onu bir şey değil mi? Hiçbir şey yapmadım. Ne haber aşkım? Ne haber aşkım? Piu. Ne haber aşkım? Piu. Oo, hiç vurdum lan. Burada oyunda neler yapıyorum genel göstereceğim. Ama ne ki? Şimdi ESC tuşuna basılı tutuyorum. Ardından çıkıyorum azallah. Hangisine gireyim? Netflix, Twitch, Disney Plus, YouTube. Ne lan? Niye gireyim lan ben? No. Nope. Nope. Shut up. Shut up. Ne izlesem? Ne olabilir belki sonra.
Şu çok komik bu arada. Diyeceksiniz ki uy yine izleyeceksin. Yine izliyorsun falan ama. Uygun uygun. Hoppa, uzun zamandır izlemedim bu arada. Bir de bitirmiştim. Yok galiba bitirememiştim. Bunun gerdanlığı çalınmıştı hatta. Bu arada kulaklıklar benim şey. Bu ne be? Sizi seviyorum o yüzden ama yine de bye.